Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bugün şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ben de beni bağlayan hesabımda, yani kapatılmayan hesabımda 7 ay önce beni takip edenler, 7 ay öncesi takip edenler bilir. 7 ay önce zaten biz 30 abone mi ya 26 abone mi 30 abone mi bir şeydik. O zaman işte videomuz tam tamına 2500 izlenme almıştı. Orada tabii komutum azı. Şimdi arkadaşlar size çok güzel komutlarla geldim. Bu komutlarım efsane arkadaşlar. Şimdi göstereceğim şimdi. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunun nasıl indirildiğini ben size söyleyeceğim. Bir dahaki videomda zaten öbür kanalımda göstermiştim de oradan beni tanıyanlar oradan indirmiştir zaten. Ama şimdi ben linkini vereceğim size arkadaşlar. Sizden direkt indirebilirsiniz. Sıkıntı değil. Nasıl indirilir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu videoyu çekiyorum. İlk önce biz bir sabah yapalım da bizi zombiler kesmesinler. Arkadaşlar şimdi ayarlardan direkt biz ön bakış açısını açacağız. Arkadaşlar bayağıdır Minecraft videosu gelmiyor. Ondan dolayı özür dilerim. Kasması bir dursun. Şuraya çıkayım. Arkadaşlar böyle oluyor. Arada sıra böyle oluyor. Ha, tamam. Düzeldi mi? Bakalım. Evet, düzeldi. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü komutumuz var. Neyden? Yıldırımdan diyelim, patlamadan diyelim, yani bu meteor raketi, TNT yardımı, cam yenileme mi, o cam basımı bir şey, yıldırım da, yani baktığın yere yıldırım. Bu can yenileme arkadaşlar, bu 255 canı falan oluyor. Bu Bobby el kaldırma, Bobby el indirme, havaya uçma, bayılma, cam basma, kontrol etme, herkesi kontrol edebilirsin. Baktığın yere ışınlanma, kol kopartma, kol düzeltme, toprak yol falan var. Her şey var arkadaşlar. Şimdi az şuradan bir bakacağım. Bekleyin. Şuradan bir şeye bakacağım. Şuradan az bir şeye bakacağım. Çıkalım. Tüm oyuncular, tüm varlıklar. EA yapacağız şimdi. Doğru. Tamam. Neden baktığımı soracaksınız arkadaşlar. Komutla alakalı bir şeye bakmıştım. O yüzden baktım. Arkadaşlar telefonum birazcık kasabilir. Onun için üzgünüm.
Abi koşamıyorum lan ben. İlk hangi komuttan başlasak diye düşünüyorum. Şu karşıya geçeyim bir. Şurada ben deneme falan yaptım. Tamam. Şimdi biz bir ilerleyelim. Bu dünyadan bayağı bir gidelim. Çünkü arkadaşlar bayağı bir gitmemiz lazım. O yüzden buradan hızlıca gitmemiz için ben bir tane daha komut yazıyorum. Effect S Speed lan Speed dur. 20 20, bu da hız. Biliyorsunuz arkadaşlar, Bobby'nin botları çok hızlı koşuyor. Hızımızı açalım. Hiç sınırsız bu hız arkadaşlar. Bu hız kesinlikle sınırsız. Hiç bitmiyor. Dünya yüklenmiyor lan. Dünyanın yüklenmesini bekliyorum. Lan geri geldik buraya. Tamam, burası iyi. Tamam. Evet, şimdi ilk bu komutumuz, ilk sırada yıldırım var tabii ki de. Bobby el kaldırma, Bobby el indirme. Şimdi Ayarlara hızlıca girsin. Arkadaşlar, bu arada ismim şurada yazıyor gördüğünüz şekilde. Arkadaşlar, siz de oturum açtıysanız ismimi istek atıp abi ben yorumlardan kendi kullanıcı adınızı da yazın. Önden olma, arkadan. Evet. İlk önce bunu böyle, bu şekilde bu Bobby. Bu da yıldız. Bug'a gel lan, tek başına bug yapıyor. Gördüğünüz şekilde bu böyleydi. Hızlıca komutunu verelim. Yıldırımın komutu bu şekilde. Arkadaşlar, bu size komut olacak. Buraya repart çekin. Siz de burada, şurada, burada olacak. Siz bunu buraya çekeceksiniz. Tamamdır. Bunu verdik hızlıca. El indirme komutu bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bunu repart yapın ve sona çekin. Ya da buraya da çekebilirsiniz. Buraya öneriyorum ama en iyisi bu. Bu ve el kaldırma da bu şekilde. Yok, bir el kaldırma değil arkadaşlar. Bu el indirme. Ben yanlış yazmışım. Evet, ben yanlış yazmışım. Özür dilerim. Bu el kaldırma olacaktı. Tamam bak. Tamamdır. El indirimi verdim mi? Evet. Bunu verdim. El kaldırmaydı. Arkadaşlar, repart yazın. Zaten direkt olur. Şimdi bunu tam yıldırımı kapatıp şimdi havaya uçma.
Bu değil. Evet, bu el hareketi yaparak böyle havaya uçabilirsiniz. Fall damage yemiyorsunuz kesinlikle arkadaşlar. Fall damage yemiyorsunuz. Ben bir tane göstereceğim şimdi, bakın. Bir yerden düşerken fall damage yemezsiniz. Bekle, göstereceğim şimdi. Ah be, yapamadık. Arkadaşlar hızlıca basmanız lazım. Bakın bastım, direkt havaya uçuyorum. Uçuyorum. Siz direkt basmanız lazım arkadaşlar. Ben birazcık zor bastım. Allah, canımız çok az şu an. Şu an canımız çok az. Canımız çok az olduğu için ben hızlıca basıyorum. Arkadaşlar işte Java'da yaptıklarını yapamayacağınız diye bir şey yok arkadaşlar. Var olanın yaptığı her şey yapılır. Yapılmayacak diye bir şey yoktur. Hiçbir zaman yapılmayacak diye bir şey yoktur. Bu arkadaşınızdan kaçabileceğiniz anlamına gelir. Ah be, basamadım. Akşam olacak, gündüz yapalım. Şimdi çok abartmayacağım. Hızlıcadan geçtim size. Şuradan hızlıca aşağı inelim. Atlasana. Tamam. Tamam, şunu kapatalım. Evet, şimdi şöyle videoyu çok uzatmak istemiyorum. Havaya uçmak bu. Arkadaşlar siz burayı 4 de yapabilirsiniz. 10'a da 10 da yapabilirsiniz. Ama ben size 8 ile 4'ü tavsiye ediyorum. 8 2 4 2 öyle yapabilirsiniz.
Havaya uçma kapat şimdi bayılma. Böyle arkadaşlar. Böyle bir Minecraft'ta böyle bir video çekecekseniz çok önemli bu. Bu sizin için çok önemli ve arkadaşlar neden önemli? Neden? Çünkü eğer hayatta kalma oynuyorsanız, böyle RP yapıyorsanız Minecraft'ta, mesela direkt böyle siz çocuksunuz ama geziyorsunuz böyle, aa, ben çok akıllıyım ve sen de 100 lira görmüştür bir tane keko çocuk. Hayır, örnek veriyorum. Sizi dövüyor videoda ve siz böyle yapabilirsiniz. Dur, ben bunu yanlış yaptım. Bekle. Bayılma konmattı. Tamam. Şuraya geçeyim, tam da gözüküyor. Çocuklar sizi dövdü, tamam mı? Siz burada böyle bayıldık kaldınız. Aa, kafam çok acıyor. Beni çok dövdüler. Hatta üstünüze blok bile kapatabiliyorsunuz. Mesela ben buradan direkt blok alayım. Neyse. Neyse, şimdi ben bir komutunu vereyim. Komutunu vereyim. Bayılma. Arkadaşlar komutu bu. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi en özeline gelelim. Evet, bu çok özel arkadaşlar. Herkesin. Arkadaşlar, bu mesela ışınlama, sadece arkadaşınızla ışınlanabiliyorsunuz değil mi Minecraft? Bedrock Minecraft'ta. Ama bunda nasıl yapabiliyorsunuz? İstediğiniz yere hızlıca ulaşmanız için tamamdır. Hızlıca şöyle yap. Tamamdır. Evet. Şimdi neredeymiş o? Heh, baktığınız yere ışınlanma. Evet, görüyorsunuz, baktığım yere ışınlanıyorum şu an. Çok efsane hızlı ışınlanıyorum. Hemen havaya uçmayı açıyorum.
Hızlı. Hadi bakalım, yere bir düşmedik ya. Video uzayacak bak, yere düş artık. Abi yere düşmüyor bak. Ben nereye çıktım ya? Heh, düştü. Tamam. Şimdi. Evet. Gösterdik o. Işınlanmanın kodunu göstermedik. Unuttuk. Hızıyla bak yere ışınlanmanın komutu bu. En sonuncu komuta geldik. Bu komutu TNT alır. Evet. Görüyorsunuz ve T. Gördüğünüz şekilde TNT yağdırdık. Tabii ki de sunucunun çökme ihtimali var. Benim telefon kastı, evet çökmedi. Şu an kasıyor gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Komutuna verelim. TNT yardımı. Komutu bu. Ben buraya 10 yazacağım. Siz istediğiniz yazın ama en fazla bence 15 13'ten yukarıya çıkmayın. 15'ten yukarıya çıkmayın. Çok uzun olur. Artist bana bak lan. Allah, bu çok vuruyor lan. Sanki bir şey yaptık da ona. Bir tane vurduk diye ne abarttın da sen de ya. Ben gidiyorum, görüşürüz ya. Ben gidiyorum. Şurada aşağı atlasam bir şey olmaz.
Evet, şuraya atlamam lazım. Şuraya. Hadi. Evet. Geri atlıyorum. Oh be, yapamadım. Yapmam lazım. Uy! Demet yemedim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Demet yemiyorsunuz. Nasıl öldüm ya? Bekleyin arkadaşlar şimdi. Elimdeki tüm komutları gösterdim. Arkadaşlar size tüm bildiğim tüm komutlar. Ama daha böyle değil arkadaşlar. Ben bazı komutlarımı yazmadım bile daha. Daha bir sürü komut var. Bitmedi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Diyor ki Stevie abone olmazsanız sizi yamultacakmış. Abone olun arkadaşlar, abone olun. Abone olursanız benim gibi inşallah hızlı koşarsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.